3 dakikaya başlayacak bu arkadaşlar, mi geldiniz? Hoş geldiniz. Burası da hep ormanlık olmuş ya. Geçen ağaç geldi. Ay. Bu dikenliymiş lan, canım acıdı. Ah, geldim çark çevirme oyununa. Arkadaşlar gördüğünüz renkteki şeyleri okla vurup şuradaki ödülleri kazanacağız arkadaşlar bugün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla var. Neyse sandıklara bakmayalım. Şuradaki sandıkta ne var? Çok güzel. Ay, ay, arkadaşlar yorumlara yazın hangisini vursak. Ayşe size bir şey daha söyleyeceğim. Buradaki sandıklarda canavarların yumurtaları var. Karşılaştığımız ve gelecekte karşılaşacağımız kötüler burada duracak. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar kalkan malkan da giydim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben hangisini vursam acaba ya? Bak şu siyah çok gözümü kesti. Siyah vurdum. Evet, siyahta ne var? Bu ne? Lan sen kimsin? Ben korkunç profesör. Kendimi kutup ayısına çevirdim yanlışlıkla. Geber lan. Hayırdır ulan? Oha arkadaşlar ne yapıyor lan? Kendini ayıya çevirir adama bak. Arkadaşlar burası da ormanın tam ortasında bir yer. Arkadaşlar şuradaki taşlı yer gördüğünüz korkunç avcının hapishanesi. Burası hep ormanlığa dönmüş ya. Bir günde ağaç ekeceğiz dediler. Ektiler. Anda böyle oldu. Aa, somon çıktı. Bunu da eve götüreyim de pişiririm. Şuradaki sandığı bir kıralım. Artık bu bitti. Eve götürür. Bunları da şöyle şuraya koyalım teker teker. Şimdi neyi vursam acaba? Hangisi gelirse artık. Allah ağacı vurdum. Ben şuradaki rengi vurdum. Evet. Evet bu renk. Bu ne? Ben bundan birazcık ürktüm.
Koydum. Sen kimsin? Ben siyah. Siyah Wither. Seni öldüreceğim. Adı da siyah Wither'mış. Mala bak. Siyah Wither diye at mı olurmuş lan? Buna sonra güleriz de. Ormanın derinliğinde ormanda arkadaşlar ben çok korkuyorum. Bir de ormanın derinliklerinde yaptık ya. Korkutucu oldu biraz. İki tanesini eledik. Ya şu da neyse. Arkadaşlar bilmediğimiz iki tane korkunç profesör kendini kutup ayısına çevirmiş arkadaşlar. Bir önceki şeyde yeni kanal açmadan önce birinci kanalımda korkunç laboratuvar bir video çekmiştim. Unutmayın birinci kanalımın adı Umut Baran Baykuş. O videoyu izlediyseniz oradaki korkunç korkunç bilim insanı kendini kutup ayısına çevirmiş. Aslında burada yolu bulmak çok kolay. Arkadaşlar korkunç avcıyı görmüştüm ya şurada. <laughs> Bakın arkadaşlar şeyi şurada. Buralarda hep bir şeyler yapılacak. Bina bina gelecek. Orman ama hiç yok olmayacak. Burada da böyle bir ağaç gördüğünüz gibi çark çevirme oyunları hep burada oynayacağız artık. Neyse. Şimdi şunu da eğlendik. Sıra sıra gitmiyorum ha. Nasıl da olduysa yünlere göre bağlı, yünlere bağlı. Ben şimdi şuradaki çimen yeşili çok güzel görünüyor. Ben onu bulmak istiyorum. Çimen yeşili anda şuradaymış. Ya beyaz bırak ya. Beyaz daha kolay göründü gözüme. Abo. Bu ne? Allah bak. Neyse. Az öteye koyak. Cadı! Beni ele geçirdiler evladım. Beni öldürmen lazım. O zaman eski halime geri döneceğim. Gel lan buraya cadı gel. Aa, ne zaman geçiyor lan zihni? İnşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Canım çok Aman. Cadıyı da kurtardık. Gördüğünüz gibi.
Öldüm sayılır lan. Aba nasıl bir zehiri varmış canımın. Arkadaşlar ben bir videoyu donduracağım. Bir tane şey depolayayım birazcık. Birazcık can depolayacağım. Yine hoş geldiniz arkadaşlar. Canımı depoladım. Arkadaşlar şurada bir tane küfür kaldım ya. Canavarı da oraya koyacağım. Allah'a öleceğim lan az daha. Hangisini vursam? Bu sefer de daha yeni vuracağım, yeşili vuracağım. Heh. Tamam. Ne? Ne şuradaki sandıkları da koymayalım. Koyalım şuraya. Sen kimsin?
Ben koronavirüslü bir adamım.
Vay senin mal vay. Koronavirüs bulaştırdı. Lan geber. Neyse arkadaşlar ben bunun bir tane ilacı var. Bunun bir tane ilacı var. Bunun bir tane ilacı var. Ne zamana geçiyor? Elsi bulmam lazım. Kendine gel lan. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Şimdi hangisi rengi vursam? Şuradaki gök mavisini vurmak istiyorum. Şap. Allah vuramadım. Lan ayar gitti, ayar gitti. Abav, kırmızıyı vurduk lan. Bu ne acaba? Bunun ne olduğunu ben gayet iyi biliyorum. Bu bir tane örümcek ama zehirli, gelme. Gelme, öldürürüm bak. İğrenç, iğrenç, iğrenç. Bu nedir lan? İğrenç. Free. İğrenç. Böyle tiksinç bir yaratık görmedim hayatımda. Turuncuyu vuracağım. Şurada bir tane kaldı. Bu hangi renkmiş? Onu vurayım. Lan? Bunun rengi yok. Bak yanlış yapılmış. Ana buraya kaktüs yeşili. Buraya da şey konulmuş. Kaktüs yeşili anda bu demek. Vuramadım, dur. Kaktüs yeşili artık gri demek. Yanlış yapmışlar. Oyunda hata olmuş. Ver lan örümcek gözüme. Bu ne? Oluştu Zoklin diyor. Lan sen değişik yaratıksın. Gelme, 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 gelme. Alalım sürgeti. Arkadaşlar değişik canavar. Değişik canavar. Bir de korkunç avcı varmış. O da öldü de. Keşke gelseymiş lan. Ne kaldı? Şuradaki gök mavisi mi kaldı bir tek? Bakayım. Zaten sadece o kalmış.
Bakalım ne çıkacak. Ben merak ediyorum. Neyi vurmadım ben? Başka vurdum mu? Turuncuya yaptım mı turuncu? Ha, turuncuyu daha yapmamışım. Turuncu da var. Bir bakalım. Korkunç avcı? Evet, beni öldü mü zannediyordum? Şehirden çıktım ama daha sonra başına da bela olabilirim. Gel lan yiyorsa. Gel. Aa, arkadaşlar zümrüt verdi. İnanamıyorum. Allah, ben düştüm lan şansa. Durun arkadaşlar, ben videoyu dondurayım ben. Arkadaşlar yine hoş geldiniz. Arkadaşlar zümrütü aldım. Sırada da zaten bu kalmış diye görünüyor. Son bunlar kaldı değil mi? Kırmızıda var mı? Yok. Yeşilde yok. Zaten burada bir tane kaldı. Şehri daha çok seviyorum ben. İki tane lan bu yumurtalar. Birer birer koyalım. Lan siz kimsiniz? Biz robot köpekleriz. Şunun küçük küçüğün ayarı bozuk. Yoksa o da benim gibi büyüktü. Robot köpekler. Bizler korkunç profesörün icat ettiği kötü kötü robotlarız. Geber. Allah. Lan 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 lan. Gelme gelme. Allah. Huh. Korktum lan. Ne biçim bir yaratık. Bana saldırıyor. Düzenbaz. Neyse arkadaşlar, nelerle karşılaşacağımızı gördük bugün de. Yavaş yavaş da kaçalım biz şu ormandan. Bu orman büyülü. Büyülü mü? Allah! Anneciğim. Baraja olacak. Orası hiç kimse bilmiyor orayı. Yavaş da videomuza gelelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.